Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hamza kışkırtma çekeceğim. Bir şekilde eve girdi beni. Silahını açtım. Sonra bir daha bastım. Kapıyı açtım. Direkt açtım. Şimdi o film bakıyor. Ben de
Biliyor musun? Biliyor musun?
Hamza'yı korkutacağım.
Hadi bana yemek hazırlayın. Hadi bana yemek
Şimdi ben bir yere saklanacağım. O zaman açacağım, tamam mı?
İstiyorum.
Arkadaşlar bir Allah Allah. Bakın orada. Çok heyecanlıyım.
Neredesin? Neredeyim? Yerde.
Geliyor. Tamam. Ne oldu? Dışarıda. Oh, çok korktum. Allah'ım. Çok heyecanlıyım şu anda. Çok, çok heyecanlı oldum ben. Acaba ne zaman gelecek? Oh, çıkıyor mu? Çekin çekin açarım. Onu tuvalete yapayım. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Bu arada Hamza telefonda gizlice aldım. Bir gün telefonda bize vermişti.
Doğru.
Korktum lan. Korkuyorum. İnanılmaz arkadaşlar. Şimdi ben bir şey daha yapacağım. Ondan odasına gitmesini bekleyeceğim.
Vefat ilanı burası tarafından verildi, değil mi? Evet, Sermet amcayı
Diyordum. Gidemedim. Sonunda.
Su içeyim. Suyu aldım.
Çok korkuyorum. Kapıyı kapatmak istiyorum ama. Kahretsin. Mesaj geldi.
Hemen bir şey yapacağım.
Tamam. Kapıyı kapat. Ay ben bunu geleceğim arkadaşlar. Onun gitmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar gitti. Ve buraya bir şey yapacağım. İnşallah beni duymaz. Çok korkuyorum. Dağınık ya bir insan. Bu insan dağınık. Şimdi ne yapacağım? Orada dağıtacağım ilk önce. Şuradan alacağım. Çünkü bunlar hep burada duruyor. Bunu alayım. Nasıl olmam lazım merak edebilir. Allah kahretsin. Şunu. Hayır. Bunu nereye koyayım? Şöyle. Çok dağıtmak istemiyorum, sonra beni döver. İnşallah gelmez. Televizyon açacağım. Korkunç bir ses açacağım. Ve sonra kaçacağım. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Fark ediyor. Çok korkuyorum. Elim ayağım titriyor. İnşallah ses çıkarmam. Ondan korkuyorum bile. Korkuyorum arkadaşlar. Yani bundan fark etmez artık. Evi darma duman ederim. Ne diyeyim ne diyeyim. Bu arada ses çıkarmam ben. Korkutucu ses açmak istemiyorum. O yüzden bizim videolardan birini açacağım. İnşallah duymaz. Duymaz. Oğlum herhalde duyuyor. Sesi fullledim şu anda.
Gelme. Abi
Nerede?
Çekemiyor. Çek. Çekemiyor.
Yemek verin bana.
Abi buradayız Amerika'da.
Tövbe.
Abi Neredesin lan? Seni tokat ayağa koy.
Hadi ben duydum dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım.
Korktum şu anda.
Hamza masayı topla.
He, Erva anne dedi ki bana bir iki hafta gelmeyecekmiş.
Hamza masayı topla.
Nerede?
Bir şey olmaz sana. Ya sen sakalını keser. Senin sakalın çok büyük.
Arabamı çıkartayım mı?
Ben çıkartırım.
Dur hemen cebinden araba çıkartayım.
Çıkarttım.
Ben öne.
Abi kes sen.
Buraya.
Korktum.
Bir şey diyeceğim.
Bekle.
Ben dünden beri aynı kıyafetteyim. Ben ne yapmam lazım? Üstümü değiştirmem lazım. Saçlarımı yıkamam lazım.
Kıyafet
Neydi?
Ağzını
Bekleyin arkadaşlar, geleceğim ben.
Biliyorum.
Şu anda çok korkuyorum.
Yeni karakter değiştirmem lazım.
Bir şey yapacağım. Sonra size göstereceğim. Arkadaşlar dur.
Evet,
Çaktırmadan şu kapıyı kapatayım. Arkadaşlar şimdi çocuklar da gelecekmiş. Onları korkutacağız. Ya korkutacağız. Ya korkutacağım. Ya da sizle beraber korkutacağım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Benzini bu nasıl deniyordu ya? Benzini hattı değil. Yetim benzini neyse bir şey olmaz. Çocuklar geldi herhalde, çok korkuyorum. Kendi elim ayağım titriyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Çocuklar geldiğinde bir korkunç ses açacağım. Onlar odadayken. Sonra onlar korkacak tabii ki de. Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, kontrol ettim.
Evet,
Onlar orada.
Ben üstümü değiştireceğim. Kız kıyafeti var mı?
Var.
Ay bu ne?
Bekleyeceğim. Buradan olmuyor herhalde. Oldu. Tamam. Korkutucu ses açacağım arkadaşlar. Orada toplamış Hamza. Bunu kaldırmamış.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Allah kahretsin. Olamaz. Korkutucu ses açacağım. Hadi hadi. Sol. Ne oluyor lan? Kendim korkuyorum şu anda. O nerede? Olmuyor böyle. Ben yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini açacağım bilmiyorum ama çok korkunç şeyler var. Şunu açacağım.
Kendim korktum. Yok ben bakamam. Çok korkuyorum. Sesi fullemese miydim acaba? Korkuyorum arkadaşlar. Elim ayağım titriyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç videoları izleyeceğiz. Kesinlikle gece izlememeniz gereken ama gece izleyebilirsiniz. Çünkü biz varız. Birlikte izleyeceğiz. Kimler korkacak, kimler korkmayacak bunları şimdi öğrenmemiz lazım artık. Derin korkudan altına iş.
Kapatayım. Merak ettim ne yapıyorlar. Oh, buradan korktum, kendim korktum. Dur. Nasıl duymadın ha? Kapıyı açacağım. Hamza'nın bağırış seslerini duyuyorum. Korkuyorum. Geliyorlar. Arkadaşlar dur. Şey yapmak istiyorum. Bekleyin. Konuşacağım. Arkadaşlar şey yapmak istiyorum. Videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü herhalde ifade var. Korkuyorum o yüzden. Kısa bir şey olacak diye. Neyse. Birazcık bekleyeceğim. Çok yoruldum çünkü birazdan annesi gelecek. Neyse arkadaşlar, hemen açacağım birazdan. Evet arkadaşlar. Şimdi korkutacağım. Ya da son bir kez daha çalacağım. Ah, vurdum vurdum. Allah kahretsin. Telefon çok güzel çıkartıyor. Kapıyı çalacağım. Çok yoruldum. Hamza'nın çok fena bağırışını duydum. Şimdi Bitireceğim artık. Çünkü o ikinci partı da çekemeyeceğim. Ve bu kadar da uzatmak istemiyorum. Hiva çünkü o ne? Bizim küçük kuzenimiz 5 yaşında da. 5 yaşında. Korkutucu. Arkadaşlar çok çok eğlendim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videonun devam.
Sen nasıl girdin lan?
Girerim ben. Evet arkadaşlar, kapatmam lazım çünkü gerçekten çok kötü oldu.
Hadi tamam.
Dur.
Telefonumu nasıl aldın?
Görüşürüz. Al, sen dün verdin ya bana. Hadi görüşürüz.